Ee, bir de şöyle bir şey var, artık müjdeyi de vereyim. Bu tam kapama döneminde e, bu yemek yayınlarına da başlayacağım efendim. Aynı zamanda e, öbür hafta mı yoksa bu hafta mı o daha tam kesin değil ama dost kazığı formatına da başlayacağız. Pazarları bu tam kapamayı dedim ki iyi değerlendireyim kendi adıma. Dedim yayıncılık kariyerim adına iyi ve güzel değerlendireyim. Bakın haftaya da hatta e, ilk planım şey, e, gidene al bununla git diyen sosis tarifiyle de ilk yayınımı e, yapmayı planlıyorum efendim. No böyle bir sosis <laughs> yapacağım. Çok güzel olacak. Bak bir şey söyleyeyim mi? Yemek yayınlarım çok güzel olacak. Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz. Mesela şey falan planım var işte, ben kadar tatlı tiramisu tarifi. Tiramisu yani. <laughs> Ay eski sevgili kadar yalancı, e, yalancı kazandı bir tarifi. Anlatabiliyor muyum işte size? Yani bu tarz güzel, e, mükemmel kitlelere hitap eden yemek yayınları olacak. Mükemmel yani. Ben tarif defterim var. Defterimi şu an size göstereyim. Kapatayım. En son hatta tarif yazmışım. Şunun içerisinde efendim, hatta bu benim çok ponçik, çok tatlı bir izleyicimin e, bana hediyesiydi. Geri kalanı da ben doldurayım dedim. İçerisine ara sıra ona küçük notlar yazıyorum. Bir de kolye hediye etmişti bana. E, bir taraftan da arkasına yemek notları alıyorum. Bakalım. Bakalım artık, artık bakalım. Pizzayı bilemem abi. Pizzayı bilemem. Erasmus Muharrem. <laughs> İtalya'ya mı Erasmus'a gitmişti o kız? Enayi enayinin sevgilisi. Erasmus Muharrem İtalya pizzası falan yapabiliriz aslında. Ama pizza yapmak aşırı kolay bir şey. <laughs> Bence gayet mantıklı. Dost kazığı ne biliyor musunuz? Kimse dostsuz uyumayacak. Planımız bu yönde. Planımız bu yönde. Bakalım. Bakalım artık. Göreceğiz bir şekilde. <laughs> Erasmus e yani gitmeyecekti. En son gitmeyecek dedin sen. Belli değil mi? E hadi inşallah. <laughs> Hadi inşallah. Bebişin enayisi yapmadın mı peki eğer öyle bir şey gelirse başına bütün hesaplarını? Yaparız bu arada. Bence yaparız Hakkım. Ben yaparım açıkçası senin isimlerini girip girip değiştiririm bebişin enayisi şeklinde. <laughs> Öyle bir Twitter var zaten açtım şu an. Çok iyi yapmışsınız. Aşırı iyi yapmışsınız Hakkı Bey.